Kıymetli dostlarım, bugün sizlere kuvars taşının hangi taşlara benzediğini ve nasıl bulunduğunu ve bu kuvars taşı arkadaşlar birçok taşa çok benzetiliyor. İşte elimde görmüş olduğunuz kehribar. Arkadaşlar kehribar taşı yünlü olur. Yani ağaç izleri olur. Üstü sanki bir yün yumağına kaplanmış gibi olur. Çok şeffaf nadir Baltık kehribarlar şeffaf camsı olur. İşte bunlar kuvars taşına falan benzetiyorlar safire ama alakası yok. İyice de gözlemci olmanız lazım. Bunları gözlemledikçe bilginiz, ufkunuz açılacak ve daha çok taşı daha hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Elimde görmüş olduğunuz E ile bunu çizeceğiz ve aşındığını görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, işte elimde görmüş olduğunuz bir değerli taş daha var. Genellikle bu kuvarsların bazıları sarı zümrüte benzetiliyor. Ama elimde görmüş olduğunuz sarı zümrüt o kadar beyaz ve sarımtırak ki böyle renk tam ortada. Safir taşına da benzetiliyor. Elimdeki görmüş olduğunuz öyle çok yüksek değerli bir helidor değil ama oluşmak üzereyken bulmuş olduğumuz bir helidor. Yine elimde görmüş olduğunuz bunlar kuvarslar arkadaşlar. Katı mat renkli olanların hepsi kuvarslar arkadaşlar. Çizgili, içinde çizgi olanlar helidor zümrüttür. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir garnet, sarı garnet o kadar benziyor ki ama altıgen olduğu için garnet olduğunu keşfettik. Bu da garnet, kahverengi garnet. Bu ışığı geçirmiyor, o da az bir şey ışığı geçiriyor. İşte arkadaşlar topaz. Yarı şeffaf arkadaşlar, oluşurken çoğunluğu oluşmuş, az kısmı oluşmamış. Kesilirse güzel olur. Evet arkadaşlar, başka bir kuvars çeşidi. İşte arkadaşlar kesilmiş, cilalanmış kuvars. Kolyeden. İşte elimde görmüş olduğunuz akuamarin arkadaşlar. Böyle mavi taşları da benzetiyorlar kuvarsa ama bu akuamarin. Yarı şeffaflıkta mavi renkte. Elimde gördüğümüz akik taşı. Galatasaray renginde, kırmızı sarı. Piramit biçiminde arkadaşlar gördüğünüz gibi.
E ile test yaptığınız zaman zaten kuvars olup olmadıkları ortaya çıkıyor. Elimde görmüş olduğunuz elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar safir taşı. Beyaz safir. Sarı renkli. Evet arkadaşlar, elimizdeki beyaz safir. Arkadaşlar mermerimsi olan bütün taşlar böyle parlak cilalanmış gibi olanlar safirdir. Elimde görmüş olduğunuz bir akik taşı arkadaşlar. Kırmızı beyaz. Elimizdeki şeffaf cilalanmış akik. Siz çizgileri göremiyorsunuz ama orta çizgileri var. Yakından size fotoğraflarını göstereceğim. Çok kaliteli arkadaşlar. Elimizde gördüğünüz bir kalsedon. Yeşil kalsedon çok kaliteli. İşte arkadaşlar elimizde görmüş olduğunuz yeşil kuvars. Çok güzel renkte, küp şeklinde. Evet arkadaşlar, kuvarsların içinde bazen altın oluyor. Bu altınları keşfetmek, bulmak büyüteç için kolay ama çıplak gözle biraz zor. İşte arkadaşlar o merak ettiğiniz üstü ağaç yünüymüş gibi oluşan kehribarlar bunlar. Bu arkadaşlar. Mesela şu. Bunda çok az var. Bu kuvarsa ilgisi yok arkadaşlar. Sertlik üç, üç buçuk, dört. İşte arkadaşlar bir kalsit taşı zümrütün içinde bulunuyor. Topaz arkadaşlar, sarı topaz. Kırmızı kuvars. Evet arkadaşlar, sarı kuvars, sitrin. Bir ametist taşı arkadaşlar. Bu taşla test yapın diyorum her zaman. Evet. Tam oluşmamış helidor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz bunların sertliğini çizerek test yapıyoruz arkadaşlar. Bulduğumuz değerli madenler de var ama onları ileriki zamanlarda göstereceğim. Evet, topazı görüyorsunuz. İşlenmesi lazım. Kırmızı kuvars pembeleşiyor. Ametist. Gördüğünüz gibi mosmor. Evet arkadaşlar. Topazı gördünüz. Topazı görüyoruz. İşte topaz böyle oluyor arkadaşlar. Çok aşırı şeffaf ama içlerinde şeylik var biraz. Oluşum nedeniyle. Evet. Akik taşını görüyoruz arkadaşlar. Kırmızı sarı, kırmızı sarı. İşte arkadaşlar. Sarı akik.
Ortadaki çizgileri görüyorsunuz. Akik çizgileri diyoruz biz onlara. Size daha yakından göstereyim. Sanki bir şeyin etrafını sarmış gibi, ip doluymuş gibi. Oldukça güzel arkadaşlar. İşte mavi kalsedon. Biz bunu safir sandık arkadaşlar. Mavi kalsedon. Donuk renkli oluyor zaten. Opaller kalsedondur. Kan taşı.